Sevgili arkadaşlar, ayakta kalan misafirlerimize bir yardımcı olursanız artık programımızın icrasına geçmek istiyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Çünkü dini İslam üzere dünyaya gelmişiz ve dini İslam üzere yaşamımızı devam ettiriyoruz. Bizler için özel mertebeler vardır. Bunların en başında da şehitlik mertebesidir. Gerçekten mertebelerin en yücesi peygamberlerin komşusu olan şehitlerdir. Bu vatan şehitlerimizin aziz kanlarıyla sulanarak bizlere vatan olmuş, yurt olmuş ve üzerindeki bayrağı dalgalandırma şerefini atalarımız bizlere bahşetmişler.
Gerçekten bizler onların torunları olarak bu mirasa sahip çıkabiliyorsak kendilerimizi, kendimizi mutlu ve görevimizi bir nebze atalarımıza layık şekilde yapmış addediyoruz. İşte Çanakkale Zaferimizin yüz birinci seneyi devriyesinde şehitlerimizi, gazilerimizi, atalarımızı, bu toprakları bizlere vatan eden ecdadımızı rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Efendim, alkışlarınızla ödülleri takdim ediyoruz. Ben söylemekte zorlanıyorum. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızı yazarken hiçbir bedel talep etmedi. Ve ben takdim ettiğiniz bu bedeli bir köy okulumuza, tüm Bilecik adına, kardeşlerim adına bağışlamak istiyorum dedi. Çok teşekkür ediyorum. Emniyet Müdürümüz takdim ediyorlar, teşekkür ediyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.